Merhabalar, sekiz dokuz Ocak eğitimine hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Kendinizi tanıtır mısınız biraz? Nereden katılıyorsunuz?
Ee, Seda Yaşar, İstanbul'dan katılıyorum. Ee, bir arkadaşımın vesilesiyle e, geldim. Gelirken çok tereddütlü ve şüpheliydim.
Hı hı.
Ama şu an kendimi çok rahat ve huzurlu hissediyorum.
Ee, Belgin Hanım'ı nereden tanıdınız?
Ee, Instagram'da gördüm. Ortak yayın yapan başka danışanlar vardı, eğitmenler vardı. Onlarla beraber izledim Instagram canlı yayınlarında. Bu şekilde.
Bu yani enerjiyle ilgili bir bilginiz var mı? Önceden eğitim almış mıydınız?
Hiç yoktu. Hiç e, yoktu. Daha önce bir çalışma da yapmadım.
Ee, onun haricinde bizle iletişime geçip herhangi bir ürün aldınız mı bizden? Taş aldınız mı?
Ee, şöyle arkadaşım aldı.
Hı hı.
Ee, ben almak istemiştim. O benden önce davranıp o benim için aldı.
Faydasını gördünüz mü?
Gördüm. İyi hissettirdi bana.
Hissettirdi. Evet, şimdi de aramızdasınız. Eğitime katılmaya karar verdiniz. Ee, neler hissettiniz? Öncesinde nasıldınız? Şimdi neler hissediyorsunuz?
Ee, dediğim gibi çok tereddütlü gelmiştim. Yani bir gideyim ne olacak falan dedim. Ama geldiğimde şu an e, ortamın enerjisi, Belgin Hanım'ın pozitif enerjisi e, çok iyi geldi. Bana çok kendime güzel hissettirdi ve değerli hissettirdi.
Ayak altı yağlaması, tüsü yapıldı.
Hı hı.
Ee, taşlı taşsız bir enerji gördünüz. Hem uygulama yapıldı hem uyguladınız.
Evet.
Neler yaşadınız? Biraz bunlardan bahseder misiniz?
Ee, kolda uyuşma çok yaşadım. Bu tespiti koyduğum kişilerde de genelde e, doğru yanıtlar aldım. Muhtemelen bu bendeki eksiklikten de kaynaklandığını karşılıklı konuşarak, atıyorum babayla ilgili sıkıntı varsa ya da anneyle olan, ben ona söylediğimde aslında karşılıklı birbirimizi şifalandırdık.
Evet.
Ortak e, acılarımız mı diyeyim ya da eksikliklerimiz, bunları beraber ortaya çıkardık.
Ana problem, kilit noktası diyelim.
Evet, evet.
Son olarak Belgin Dal deyince ilk olarak aklınıza gelen şey nedir?
Belgin Dal, e, kahkaha. <laughs> Güzel enerjisi ve kahkahası. <laughs>
Tekrardan teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim. Hoşça kalın.
Sizler de.